Merhaba YouTube, Zafer Game of Thrones Kingsroad serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün biraz bir güçlendirme yapacağım. Bir demirciyi uğrayacağım, bir e, Ciğeriti uğrayacağım. Buradan imalat falan diyeceğim. Bakacağım, güçlendirme yapmayı deneyeceğim. Bakalım bizi neler bekliyor, hep birlikte göreceğiz. Şimdi öncelikle şuradan buna bir basalım. İmalat diyelim. Zaten yeterince malzemem de var. Güzel. Burada herhangi bir şeyim yok. Burada küpelerim var. Burada küpem var ama büyük bir ihtimalle bunu ben yapamayacağım. Tümünü seç desem ya yapabiliyor muyum? Tamam, bunu bir güçlendirelim. Geliştirme diyelim. Gayet iyi. Şimdi buradan bir geriye geliyoruz. Burada ayrı zamanda bir tane yüzüğüm var arkadaşlar. Bu ay taşı yüzüğü. Bundan çıkarttım. Buna bir tane sandık açtım. Sandıktan çıktı. Burada herhangi bir şey işleyebiliyor muyum? Ona bakayım. İşleyemiyorum. Çünkü bir tane olması gerekiyor ayrı zamanda. Tamam, malzemem eksik. Sorun yok. Demirciye uğrayalım. İmal et diyelim. Dur bir dakika. Şöyle bir yenile diyelim. Bakalım ne çıkacak. Yeniden bir şeyler çıkmıyor değil mi? Buradan bir imal et desek. Buradan neymiş? on dört, on üç. Şöyle on iki tane bir basalım. Buradan atla diyelim. Daha sonrasında imal et diyelim. Yok, yenile diyeceğiz pardon. Okey, bunları hallettik. Şimdi imal et diyelim bir. Herhangi bir şeyimiz yok. Şimdi kılıç olarak baktığımız zaman bayağı bir yüksek var. altı yüz seksen, beş yüz yirmi. Bunların hepsi büyük bir ihtimalle aynı mı? Ha, şampiyon, deli fişek falan diyor. Tamamdır. Buraya baktığımız zaman burada herhangi bir şeyimiz yok.
Şöyle yapalım. Malzeme satın al dediğimiz zaman bir şeyler çıkıyor mu buradan? on altı saat diyor. Anladım. Şöyle. Okey. Tamam. Yaklaşık yirmi iki bin kırk şeyimiz var. Enerjimiz var. İşin garip tarafı. Tamam, şöyle baktık. Şimdi haritayı bir açalım. Şuraya bir gidelim. Atımızı alalım hemen.
He will return.
Oradaki şeylere bir düş-, e, yenelim. Askerlere bir yenelim. Bize bir şeyler gelsin. Yoksa şey yapamayacağız. Burada birkaç tane asker var. Onları da yeneceğiz şimdi. Şurada önümüzde bir tane boss var. Onu yeneceğiz. Gayet güzel. Aldık hocam. Aynen öyle. Şimdi geriye döneceğim bir. Şimdi buraya baktığımız zaman burada benim bir tane birinci kademe büyük kılıcım var. Efsanevi diyor. Ama bir tane nadir büyük kılıcım var. İkinci kademe ama sekiz yüz artı seksen diyor. Bunu donan diyeceğim. Ama donan dersem bu düşüyor. Ha. Böyle yaparsam da bu mu düşüyor? Şimdi bir dakika. Şimdi bu kaçmış? sekiz yüz artı sekiz yüz artı seksen. Ha, enerjimiz düşüyor. Bununla yükseliyor. Yapacak bir şey yok. O zaman değiştiremem. Donanım dediğimiz zaman ne oluyor?
Ha, efsanevi olarak mı farklı bakılıyor ki? E, sorun değil. Şimdi şuradan bir daha bir konuşayım bakayım. Bir şeyler yapabiliyorsam yapacağım. Yapamıyorsam gideceğim ben buradan. Herhangi bir şey yapılmıyor galiba. Tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım neler varmış. Burada Uzun Göl varmış. Uzun Göl'e doğru bir gidelim. Şimdi bir tane bölgeye geldik. Bu bölgede e, birkaç tane şey var. Bir ağaç var galiba. Bu ağacın içerisine gireceğiz. Oradaki yaratıkları keseceğiz. Hemen şöyle ağacın içerisine dalalım. Enerjimizi yükseltene kadar bu, bu görevlerde devam edeceğiz ya. Ucunda kaldı. Son bir kısım kaldı. Onu halledelim. Ödülümüzü de aldık. Şimdi Karageyik tarafına geçiyoruz. Şimdi hemen farklı bir bölüme geldim. Yani bu tarafta minimum enerjisi biraz daha düşük benimkine göre bir yer var. Şimdi oradan bir görev yapacağız. Burası neymiş? Hatta şöyle göstereyim size. Kurt yerleşkesi diyor. Kurt yerleşkesine birazdan girişimizi yapacağız. Ama dediğim gibi enerjisi on yedi binlerde falan istiyordu. Benimki yirmi iki bin şu anda. Buradaki arkadaşları teker teker şimdi içinden geçeceğiz.
These are the Lord's colours, in case you forgot. Take me!
Killing one man don't mean shit.
Adamlar sanki benim içimden geçti gibi.
Cut the little shit in half.
Gayet güzel. Ödülümüze bakalım. Ödülümüzü aldık. Tamamdır. Bir de bize bir kılıç falan verdi. Ekipmana bakalım. Neler vermiş. altı yüz diyor ama bunu altı yüzü ben yükseltsem yükseltirim. Bunu da yükseltiriz. Bunları da yükseltiriz. Tamam. Güzel. Gayet iyi. Hatta şöyle yapalım. Ekipmana baktığımız zaman zaten burası benim bu şekildeydi. Zırhlarımı falan geliştirmiştim. Aynı zamanda bir tane daha şeyim vardı. Yüzüğüm vardı. Bu iki bin üç yüz altmış enerjisi. Bu zaten mükemmel enerji veriyor bana. Böyle bakalım. Bunlar geldi. Bunlar büyük bir ihtimalle işlenir falan derken veyahut da geliştirilir derken şey yaparız, hallederiz. Okey, şimdi köyümüze geri dönelim.
Dükkana girdik. Destek, bakır. Bir ücretsiz bakırımız varmış. Onu da alalım. Avantajlar diyor. Avantajlarda herhangi bir ücretsiz var mı? Görebiliyor musunuz? Ben göremiyorum. Ama baktığımız zaman şöyle avantajlar. Tamam, okey. Burada bir tane sezon iki görevlerimiz falan varmış. Onlara, onlardaki şeyleri sezonlarda da tamamlayalım. Bunları alalım. Bu da neymiş lan? Tamamdır. Şöyle gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Rehbere girelim. Rehberden de günlük şeylerimizi tamamlayalım. Bunları alalım. Bunlar zaten basılacak arkadaşlar. Bunlar basılacak. Güzel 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 para veriyor. Etkinlik varmış. Bunları alalım. Oha. on bin, yüz bin. Envanterimde olduğu için alamıyorum. Tamam. Şimdi şunları bir basayım ben. Bir dakika. Burada nelerimiz var? Ha, bunlardan birini edinme şansım varmış. Bana da hep baş çıkıyor zaten. Bunlar dursun. Şu neymiş? Karışım yüz gün kutlama pastası diyor. otuz dakika boyunca aşağıdaki etkinlikleri kazanırsın diyor. Saldırı gücün artar diyor. Bunu bir görev var. Göreve girerken onu orada kullanırım ben büyük bir ihtimalle. O dursun şimdilik. Buradan E S C'ye bastık. Aa, kalıntı mıydı? Aynen, kalıntıya girdik. Gelişim dedik. Geliştirme dedik. Buradan seçimi onayla dedik. Bunu bitirdik. Tamam. Şimdi pasife girdik. Bunlarda bir gelişim falan varsa basalım.
Hatta şöyle yapalım. Araştırmayı buna gönderemiyorsak şunları araştırma gönderelim. Bu da gönderilmiyor. Bu da gönderilmiyor. Okey. Tamam. Yaklaşık yirmi iki bin üç yüz otuz iki bir gelişimim oldu. Şu adama bir daha bakacağım ben. Aa bak, bunları satıyorum, sonra bana lazım oluyor. Bunları aramaya çıkıyorum. Hiç gerek yok o yüzden. Bir ata bir daha gireceğim. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Güzel bir güçlendirme ve, e, gelişim yaptık. Yararlanabildiysem ne mutlu bana. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.